Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sensör ile kontaktör bağlantısı nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Öncelikle bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Sensörler genellikle sıfır ile otuz volt D C arası çalışmaktadır. Sensörlerin çalışmasını biz yirmi dört volt D C ile yapacağız. İlk önce çizeceğimiz devrede sensör çıkışı yirmi dört volt D C vereceğinden dolayı yirmi dört volt D C bobini olan kontaktör çalıştıracağız. Bir sonraki videomuzda ise sensörümüz çıkışı yirmi dört volt D C verecek yine ama kontaktörümüz bobini iki yüz yirmi volt olacak. Bunun bağlantısı nasıl yapılacak? Şimdi biz çizimimizde sizlere anlatacağız. Öncelikle artı ve eksi güç kaynağımızdan kablomuzu çıkartalım. Şöyle eksiği sol tarafa yapayım öncelikle. Eksi ve artı uçları. Artı ucumuzdan çıkıyoruz. Eksi ucumuzdan çıkıyoruz. Şurada bir sensör sembol diyelim yuvarlak olarak. Sensör. Artı ve eksi bizim sensörümüzün, e, çalışması için gerekli olan voltaj aralığıdır. Buraya da yirmi dört volt D C diyelim. yirmi dört volt D C. Çıkışımız ise bizim sensörlerin P N P ve N P N modeline göre artı çıkışlı olur, eksi çıkışlı olur. Bu sizin tercihinize göre değişebilir. Biz artı çıkışı veren sensör kullanacağız. Çıkışından artı voltajı veriyor. Biz ne çalıştıracaktık? yirmi dört volt bobini, yirmi dört volt D C olan bobini olan bir kontaktör çalıştıracaktık. O yüzden sensör çıkışını biz kontaktörümüzün A bir ucuna geliyoruz. yirmi dört volt D C bobinli kontaktörümüz. M kontaktörü. Kontaktörümüzün çalışması için A iki ucuna ise bizim kontaktörümüzün bobini D C olduğu için biz güç kaynağından eksi ucunu bağlayacağız. Kontaktörün A birine artı yirmi dört volt D C veriyoruz. A ikisine ise eksi ucu yani sıfır voltajımızı bağlıyoruz. yirmi dört volt D C bobinli kontaktör bağlantısı bu şekilde. Şimdi geçelim iki yüz yirmi volt bobinli kontaktör acaba nasıl bağlanacak? Yine aynı şekilde eksi ve artı yirmi dört volt D C güç kaynağı çıkışı. Sensör yine yirmi dört voltla çalışacağı için yirmi dört voltumuzu sensörün uçlarına veriyoruz.
Sensörümüzün çıkışını bizim kontaktörümüz iki yüz yirmi volt bobinli olduğundan dolayı kontaktörümüzü direkt bağlayamıyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Araya bir adet röle ya da bir adet kontaktör kullanmamız gerekiyor. Maliyeti düşürmek için kumanda devresi yük çekmeyeceğinden dolayı röle kullanıyoruz. Yani biz burada bir adet rölenin A bir ucuna geliyoruz. yirmi dört volt D C röle. Şöyle röle, rölemize de bir kod verelim. R bir rölesi. Rölenin çalışması için A iki ucuna ise aynı buradaki mantık olarak sıfır voltajımızı veriyoruz. Yani eksi ucumuzu bağlıyoruz. Şöyle eksi voltajımızı bağladık. Biz şu anda röle çalıştırdık. Ama kontaktör çalıştırmadık. Kontaktör nasıl çalıştıracağız? Şu şekilde. Kontaktörümüzü çalıştırmak için önce bir iki yüz yirmi voltluk fazını alıyoruz. Bir tane kumanda sigortasına koyuyoruz. Kumanda sigortasından çıkarak biz rölemizin açık kontağını kullanacağız. Rölemizin açık kontağına iki yüz yirmi voltumuzun faz kısmını veriyoruz. Açık kontağından çıkarak biz iki yüz yirmi voltluk kontaktör çalıştıracağımız için buraya kontaktörümüzü bağlıyoruz. Şurası A iki idi, eksik kalmasın. Kontaktörümüzün A bir ucu, kontaktörümüzün çalışması için A ikisine ise nötr bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Bu da nötr. iki yüz yirmi volt bobinli kontaktörümüz. Burada M kodunu verebiliriz. R bir kontaktörü bizim buradaki kontaktörümüz sensör yirmi dört volt çıkışı verdiği için kontaktörün A birine enerji veriyor. A ikisine ise sıfır voltajı veriyoruz. Rölemiz çekiyor. Rölemiz çekince buradaki kontağını kapatıyor. Kontağını kapatınca kontaktörümüze iki yüz yirmi volt gelmiş oluyor. yirmi dört volt bobinli kontaktör ve iki yüz yirmi volt bobinli kontaktör bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi es geçmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.